Afiyet olsun bize. Evet arkadaşlar, Hayrişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size tavuk suyuna topalak çorbası yapacağım. Yöresel bir yemektir. Şimdi benim burada tavuk parçalarım vardı. Düdüklüye koydum. Üzerine suyunu döktüm. Sıcak su döktüm. Ocağımıza koyacağım. Pişmeye dursun. Şimdi burada 3 çay bardağı bulgurumuz var. İnce köftelik bulgur. Bunu bir güzel sıcak suyla ıslayacağız. İçine de bir bardak irmik katıyorum ben. 3 çay bardağı ince bulgur, 1 bardak da irmik. Bu bardak ölçümüz 4 kişilik bir aileye fazlasıyla yetiyor. Sıcak suyla bunu ıslatacağız şimdi. İrmikle beraber ıslatıyorum ben. İkisi de yumuşasın, şişsin diye. Ağzını kapatalım. 10 dakika şişsin. Evet arkadaşlar, bakalım bulgurumuz şişmiş mi? Evet, bulgurumuz şişmiş. Şimdi gelelim ana malzemelere. 2 tane soğanımız var. Rendeledim. Bir kaşık salçamız var. Bir yemek kaşığı tuzumuz. Burada baharatlarımız kimyon, pul biber, toz biber. Kimyon olmazsa olmaz. Mutlaka kimyonu deneyin. Bir kasede unumuz var. Burada bir kasede su koyuyoruz elimizi ıslatmak için. Ya Allah ya Bismillah. Soğanlarımızı koyuyoruz önce. Rendelediğimiz soğanları koyuyoruz. Bir kaşık biber salçamız var. Onu da koyuyoruz. Tuzumuzu koyuyoruz. Baharatlarımızı. İrmikle bulgurumuz bir güzel şişmiş. Sıcak suyla ıslattık. 10 dakika beklettim. Üzerine de kalan malzemeleri katıyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Aynı çiğ köfte gibi. Bir farkı bunda yağ yok. Yağı üstüne koyacağız yemeğimizin. 5 dakika şöyle yoğurduktan sonra unumuzu katıyoruz içine. Hepsini katmadım. Biraz bekleteyim. Durumuna göre bakarız. Bulguru ıslattığımız için hemencik oluyor. Biraz elimizi ıslatalım. Hamurumuz kendini toparlamaya başladı. Çok kolay. Yapılışı, pişişi bir saate anca alır bir saatimizi. Arada bir elimizi batıralım suya. Yoğurması kolay olsun. Şöyle elimizle bir kontrol edelim.
Misket büyüklüğünde. Hamurumuz olmuş. Böyle bir kayıklı tabağımız var. İçine biraz un serpiyoruz. Yapışmasın diye. Elimizle yuvarlıyoruz, misket gibi atıyoruz. Böyle böyle alıyoruz. Ben iki tane iki tane yapıyorum. Bu bir yöresel yemektir arkadaşlar. Ve bu arada ben Mersin Tarsusluyum. Orada çok yaparız. Evet hanımlar. Minik köftelerimizi yaptık. Topalak çorbası köftemiz hazır. Misket büyüklüğünde yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yapmaya geldi sıra. Köftelerimizi yapmıştık biraz önce. Tenceremizin altını yaktık. Bir adet soğanımız vardı, doğradım rondoda. 2 tane domates rendeledim. Tavuk suyumuz var. İçinde parça etiyle beraber tavuklarımızı haşlatmıştık daha önceden. Ben tavuk suyu kullanıyorum. İsteyen et suyu da kullanabilir. İsteyen normal suyla da yapabilir. O sizin tercihinize kalmış ama orijinali bu. Ocağımızın altını yaktık. Tenceremize zeytinyağımızı koyuyoruz. 2 yemek kaşığı kadar koydum. Fazla koymadım çünkü tavuğumuz yağlı. O yüzden <clears throat> tavuğumuz yağlı olduğu için yağı az kullandım. Şimdi kuru soğanlarımız var. Doğradığım soğanlarımızı koyacağız. Biraz daha yağ ister sanki. 1 yemek kaşığı salçamız var. Onu da tenceremize koyduk. Bir güzel kavuracağız. Kokusu çıkana kadar kavurun. Arkasına rendelediğim domatesler. Onu da tenceremize koyduk. Bir güzel kavrulacak. Bunlar biraz kavrulsun. Soğan, domates, salça. Bunları biraz kavuruyoruz. Evet, bu çorbamıza nohut da konuyor arkadaşlar. Ben söylemeyi unutmuştum. Dolapta benim difrizde haşlanmış nohutum vardı. Onu da koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kavruldu. Şimdi tavuk suyumuzu döküyoruz. Tavuk suyuyla parça tavuk etlerimiz var. Onları da koyuyoruz tenceremize. Biraz da normal su döküyorum, sıcak su. Tavuk ağır gelmesin. Şimdi baharatlarımızı katıyoruz. Kuru nane, kimyon, karabiber, kekik. Bir kaşık da tuz. Nohutlarımızı ekliyoruz.
Şimdi kaynamaya bıraktık. Kaynadıktan sonra köftelerimizi atacağız. Bulgur köftemizi. Bakabiliriz. Tenceremize bakabiliriz. Kaynamaya başladı. Evet arkadaşlar. Çorbamızın suyu kaynadı. Şimdi minik köftelerimizi döküyoruz. Üzerine biraz sıcak su döktüm. Hemen kendiliğinden boşalır. Üzerine de bir tane limon suyu sıktım. Onu da döküyoruz. Tuzunu, limonunu ağız tadınıza göre ayarlarsınız. Arkadaşlar hani buna topalak çorbası deniyor ama bunu ana yemek olaraktan da yapabilirsiniz. Doyurucu bir yemek. Evet arkadaşlar, yemeğimizde gelen son nokta. Topalak çorbamız hazır servise. Yemeğimizin altını kapatalım. Bu yemeğimizi ana yemek olarak da yiyebilirsiniz. Çorba olarak da. Doyurucu bir yemek. Afiyet olsun bize.